Ee, Rusya son yıllarda göre e, ilgi alaka açısından biraz etkisiz gözüktü. Ee, şöyle ki orada alınan e, verilere göre söyleyeyim, konuşayım, e, yorumlara göre konuşayım. Genel olarak e, tabii ki altı Şubat'ta yaşadığımız facia etkilemiş gözüküyor. Ama onun dışında oradaki e, euro artışı da şu anda seksen birlere falan geldi. Dolayısıyla alım gücü açısından da bir sıkıntı yaratıyor. Bunun dışında biliyorsunuz kendi ülkemizde de maliyetlere göre otellerin fiyatlarında bir yüzde otuz, yüzde kırk ortalamada bir artış var. Bunların hepsini eklediğiniz zaman tabii Türkiye'nin destinasyon olarak da otel fiyatları çok ciddi oranda arttı. Bunun dışında tabii son günlerde konuşulan yakıt ve bağlantı servisi verilmeme konusu da var. Tabii bunlar açıkçası rezervasyonun akışında azalma gösterdi. Şirket olarak Time Service olarak biz Rusya'da altı tane şehirden uçmayı planlıyoruz. Ee, onun dışında yani ana hedef olarak Rusya, e, Beyaz Rusya, e, Gürcistan, Ukrayna ve İran var. E, şu anda e, planlı programlı olarak yolumuza devam ediyoruz. Ya şu an için tabii yani Ocak, Şubat, yani altı Şubat'a kadar ayrı bir değerlendirmek lazım. Ee, yani mesela biz özellikle V I P segmentinde çalışan bir acentayız. altı Şubat'a kadar açıkçası planladığımız gibi gidiyor. Ee, biz yaklaşık yirmi bölgede de prezentasyon yapmayı planlıyoruz. Onun dışında Türkiye'de de prezentasyonlarımız olacak. Bu fotoğrafı beraber çekiyoruz şu anda. Moskova Fuarı'nda da beraber çektik. Yani umut ediyoruz ki iki bin yirmi üçü yakalayacağız.